Sıra geldi haftanın en heyecanlı anına. Bu elimde görmüş olduğunuz çil çil altın bilezik, 5 altın bilezik birazdan birinizin kollarını süsleyecek. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bunun için savaştınız.
Evet, bir hafta.
Evet. Bütün hafta boyunca en yüksek puanı alıp 5 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Tamı tamına 83 puanla 5 altın bileziğin sahibi olan gelin Emel.
Aferin kızım sana.
Allah'ım ya.
Oy.
Allah'ım çok çok. Allah'ım çok çok mutluyum.
Kimsenin beklemediği bir sonuç galiba.
Çok
Evet.
Herkes şokta.
mutluyum.
Sibel. Yani bir insan o kadar üzülürse.
Anne çok mutluyum.
Şekerim almak ister misin?
Hemen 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 geliyorum. Ay çok mutluyum Nursel Hanım. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Bak Tuğba'nın 3 çeyreği var bu hafta, bilezikleri alamadın.
Ama ben hep ikinci olduğuma inanıyordum tabaklarıma. Bir annem bulamıyordu tabağımı.
Ha.
Ben inanıyordum. Çünkü tabaklarıma güveniyordum
Bulamadım ama
Ay Emel çok değişik kazanıyorsun bilezikleri.
Nursel Hanım. Evet.
Ya çeyreği yoktu, bilezik kazandı.
Hakkıydı.
Çok...
Ama Nursel Hanım tabaklarım gerçekten ben güveniyordum yani. Yorum yaparlarken bile o benim tabağım diyordum.
Dur kız, az sus kız, dur.
Tamam.
Bak bir saat önce izleyicilere sorsak kim alacak bu bileziği, ki ben de vallahi aynı şeyi düşündüm. Dedim ya Sibel alır ya Tuğba alır. Şoktayım şu anda.
Allah'ım, Allah'ım çok çok sağ olun Nursel Hanım, çok sağ olun.
Şoktayım. Ve tebrik ediyorum.
Gel anne.
Hadi oynama.
Yok oynama yok gel.
Tebrik ederim.
Allah'ım çok şükür. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gelinim Mutfakta da bu sezon çok enteresan şeyler yaşanıyor. Çok sürpriz finallere tanıklık ediyoruz. İşte bugün de onlardan biri. Emel'cim 83 puanla bilezikleri aldın, çeyreğini aldın, yerine oturabilirsin.
Tamam, çok sağ olun.
Tuğba'cığım bu hafta 3 çeyrek kazandın, 76 puanla ikincisin.
Teşekkür ederim.
Sen de oturabilirsin. 7 puanla kaçırdın yani 5 bileziği. Evet.
Şu an anlıyor musunuz o bir puanlar ne işe yarıyor?
Ne kadar önemli.
Sibel.
Attın.
Özellikle ben.
Gerçekten verdiğiniz puanlara dikkat edin.
Beşi ver.
Bu haftanın toplam puanı şöyle. Emel 83 puan, Tuğba 76 puan, Sibel 64 puan, Merve 49 puan.